Merhaba Boran Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizi sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel ağırladınız bizi. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben Boran Nedin. E, Yalovalıyım. Doğma büyüme. otuz senedir buradayım. E, burada büyüdüm. Burada çocukluğumu yaşadım. Şimdi Yalova'ya da bir hizmet vermek için böyle bir dükkan açtık.
Hayaliniz miydi böyle bir yer?
Hayalimdi. E, daha da ileriye gitmek istiyoruz. E, şube olarak artmak istiyoruz. Şehir şehir. İnşallah o günleri de göreceğiz.
Hedefiniz daha da büyümek.
Daha da büyük. E, daha da büyük.
Marka olmak diyebilir miyiz?
Tabii ki e, markalaşmaya çalışıyoruz. Süreçlerimiz var. O süreçleri tamamlamaya çalışıyoruz. E, markalaştığımız zaman da daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bakıyoruz e, tamamen spor giysiler üzerine. Daha çoklukla ya da diyelim. E, talep mi böyle yoksa siz çeşit mi seviyorsunuz?
E, normalde biz klasik spor olarak açmıştık ama talep spora doğru yönelince biz de spor ağırlıklı getirmeye başladık. E, satışlarımız gençler üzerine.
Yalova'da genç nüfus fazla mı?
Evet, genç nüfus, öğrenci nüfusu fazla olduğu için biz de o tarzı biraz yönelmeye başladık. E, isim klasik olsa da spor klasik demeye çalışıyoruz.
Demeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Kıyafetiniz çok güzel. Biz çok beğendik. Çok şıksınız. Bir adı var mı bu tarzın?
İşte spor klasik hani dediğimiz gibi bu tarz hani slim fit hani dedikleri giyim tarzı oluyor.
Spor klasik kombin yaptınız. Slim fit.
Ee, buna yönelik bizim mağazamızdan hepsi birebir burada satışta.
Bunlar sizin mağazanızdan mı?
Ee, gelip görebilirler.
Evet. Evet. Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bir yılı doldurmak üzereyiz. Aralıkta bir yılımız dolacak.
Hı hı.
Ee, daha da e, büyümek istediğimiz için daha ekibimizi profesyonelleştirmek.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz şu anda?
Ee, Şu an dört kişiyle çalışıyorum. Birisi profesyonel fotoğraf çekimlerine bakıyor. Sadece medyada, sosyal medyada aktif olmak için. Diğer dükkan çalışımda üç tane. Vardiyalı bir şekilde çalışıyorlar. E, bu şekilde ilerliyoruz. Daha da büyümeyi.
İleride belki de e, bir e, sunumda bulunmak isteyeceksiniz mankenlerden oluşan güzel defileler. E, bu, bu tür düşünceleriniz var mı? Yalova buna müsait mi mesela?
Yalova e, buna müsait mi? Tartışılabilir bu konu biraz ama biz daha çok dışarıya açılmak istediğimiz zaman İstanbul, şehir dışını istediğimiz için İstanbul'da bir hedefimiz var. İnşallah o da olacak diye.
Covid on dokuz e, bu sektörü de vurdu galiba.
Evet, çok büyük etkisi oldu. Ee, hala daha etkisini görüyoruz. Normalde yazın Yalova turizm yeri olduğu için yazın daha çok hareketlilik olur ama şu an dokuz dedim her yer kapanıyor. İşte kimse sokağa çıkmıyor korkudan. İnsanlarımız da telaş ediyor, korkuyor.
Bunun etkisini gördük. İnşallah en kısa zamanda kurtulmayı nasip ediyor tüm Türkiye'ye.
İnşallah hepimizin temennisi sağlıklı günler içinde yaşamak. Peki e, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yalova halkına, Türkiye'ye, Avrupa'ya.
Yani son olarak şunu söyleyebilirim. Yalova halkına zaten burada hizmet veriyoruz. Herkes bize sosyal medyadan oradan ulaşabilir. Biz her türlü yardımcı oluyoruz.
Oldukça şık bir tarz. Herkesi buraya bekliyoruz. Yalova'dan sevgiler.